Herkese merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir G T A beş videosuyla daha karşınızdayım. Bugün Dacia Duster'la ufak bir offroad yapalım dedim. Direksiyonumuzu bağladık. Bakalım neler bizi bekliyor bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir yol... Ah, işaretlemeyi unutmuşum. Neyse. Şuraya gideceğiz arkadaşlar, tamam mı? Buradan sonra yukarı doğru soldan güzel bir yoldan oradan dağa belki çıkarız, bilmiyorum artık. Bakacağız. Dacia Duster almamın sebebi de ülkemize çokça kullanılan bir araç. Şöyle aracımızı göstereyim dışarıdan bir. Benim çok hoşuma gidiyor yani Dacia arkadaşlar. Size de şiddetle öneririm. Mod indirip oynayabilirsiniz. Biraz içten süreyim diyeceğim de çok yakın ya içten de. Direksiyonumuzu bağladık arkadaşlar G T A'da. Pek ee, iç ekrana uygun değil ama G T A biraz idare eder tabii, şimdi hiç yoktan iyi. Her zamanki olduğu gibi tam buraya çıktığımızda fark ediyorum ki fren gene basılı kalıyormuş. Hemen bir ayar çekimine geleyim arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Genelde oluyor bu arkadaşlar. G T A iki'de şaşırıyorum bazen. Fren basılı kalıyor. Hani direksiyon taktığımda. Her seferinde yeniden ayarlamam gerekiyor bu direksiyon, bu G T A'ya olan ayarları. Çok kişi yazmış hani nasıl yapılıyor diye. Onu da yakında videosunu çekerim arkadaşlar. İşte yapım aşamaları falan. Size onu da paylaşırım. Yalnız bakalım nasıl olacak. Geçen gün Kartal'la buradan çıkmak çok zor olmuştu. Yani gitmek gerçekten zor olmuştu. Dacia Duster Kartal'dan daha iyi gidebilecek mi? Göreceğiz. Şöyle pek de hızlı gitmeyeceğim arkadaşlar. Dıştan da süreceğim. Şöyle. Dıştan da sürelim de şey olmasın. Hem iç hem dış. İzleyen, isteyen arkadaşlarım var. Onlara da gönlü olsun diyelim. Genelde zaten G T A içten oynanmıyor. Hani zor oluyor. Hani bakın şöyle göstereyim. Şu bakış açısı çok yakın. Biraz daha uzak olsa gerçekten içten de çok güzel oynanabilir. Benim direksiyon da şu an oyundaki direksiyon tam ölçüleri. Genelde ufak ufak eksiltme falan olabiliyor diğer oyunlarda, E T S'de olsun, Assetto'da olsun falan mı? As, ee, şey için G T A için biçilmiş kaptan diyebilirim. Allah. Uçtum. Ölüyordum, az kaldı. Hızlı mı gitsek biraz ya? Offroad'ın tadını çık. Çöl falan olsa var ya uçarım bununla. Dıştan sürekli ya. İçten çok zor oluyor. Dıştan devam edelim. Bayıra bak. Bir dakika. Şimdi bakalım bu bayırdan sorunsuz bir şekilde kalkabilecek mi? Kalkmıyor lan. Gazı kökledim. Öyle kalktı.
Kavrama noktasında beklettim, orada kalkma diye resmen. Vay arkadaş. Bundan daha iyi olmalısın Dacia. Karadeniz'e falan gittiyseniz Dacia'lar orada çok ünlüdür. Offroad kısmında falan. Karadeniz yolları biraz yokuştur. Bayağı yokuştur hatta. Ve bozuktur genelde. Orada ünlüdür Dacia'lar. Buraya çok hızlı geldik. Bakalım büyük dağa çıkabilecek miyiz? Zor bir ihtimal fakat imkansız değil. Selam dostum, biz seni şöyle geçelim mi? Yalnız iyi gidiyor ha. Üçüncü viteste yüzde bir koydum asfaltta gidiyor yani. Döndü lan. Döndüğü için sıkıntı yok. İkinci tura git gel yapmamıza gerek yok. Kaçın bakayım dostlar. Aman tanrım. Yavaş. Ne kadar hızlı gidebilirim diye düşünüyorum galiba ya. Bu ne? Burada bir basalım bakalım Dacia kaç basıyor. Yok gitmiyor Dacia, baksana. Dümdüz yol bastım da gitmiyor. Frenleme fren iyi gibi de yarım tutuyor şu anda. Sebebini anlamadım. Büyük ihtimal ayarlarda biraz bozdum ben onu iyice. Yapacağım diye bozduk galiba. Öyle devam edelim. Büyük dağ yolları. Benim G T A'da çok anım var. Biz buraya tır falan çıkarıyorduk. Bizim eski bir grubumuz vardı. Aygün zaten biliyorsunuz Aygün'ü. Aygün de o gruptan kalma dostum. Biz bu dağa neler çıkartmadık ki? Çöp kamyonları, tırlar. Üf, neler neler. Zorlu tırmanışlar bizi bekler. Abicim sen bize yol ver bakayım. Bir gidelim. Aman aman. Bence çıkmalısın yani, o kadar da değil. Dacia ha. Şöyle bir an istop edecek sandım ya. Düşünsenize orada istop ettiğini. O kadar kötü değil bence Dacia. O kadar kötü olmamalı da.
Allah. Ve patiye kaldık. Ve fren tutmuyor. Hadi bakayım. Bir daha deneyelim. Of. Of of of. Arabayı hep çizdik. Şimdi şöyle dönelim bakalım. Döndürelim. Şu an gene patiye kalkmazsın. Hadi bakalım Dacia. Bak çıktı. Çok gaz verince arkadaşlar patiye kalkınca araç, yani kalınca patiye falan çıkmıyor. Ne yaparsan yap çıkmıyor da. Hafif gazlarla böyle hani gene daha rahat çıkıyor bence. Bakalım buradan nasıl çıkacağız? Dağın tepesine kadar gidebilecek miyiz? Zoru geçtik ya. Oralar en zor yerleri bu yolun. Bir de bu var burası. Buradan sonra zorluklar bitiyor. Ondan sonra kolay biraz daha. Öbürlerine nazaran da. Ya çıkman lazım senin Dacia, buralarda kalamazsın. İmkansız ya. Dört teker sarman lazım. Bak frene tut. O nasıl öldü lan? Bir gidiyor bir git gitmiyor. Hadi. Yok ya, bu kadar olamazsın. O e ne alaka? Sağ sol yapınca direksiyon çıktı araç. Çok saçma. dört çarpı dört değil mi lan bu araç? Bir dakika bakmam lazım ya. dört çarpı dört diye aldık. Aynen dört çarpı dört. Niye çıkmadı orada öyle kolay kolay? Bayağı zorladı kendini ya. Hayda, bazen gaz yemiyor mu ne yapıyor anlamıyorum. Direksiyon çok kıvırınca arkadaşlar. Bak. dört çarpı dört çekiyor. Çeviriyor, bir şey yok bakın şimdi. Bak. Ama şu çok gerçekçi olmamış mı ya direksiyon olayı? Patiden kalkınca araç bana mısın demiyor. G T A çok güzel bir oyun ya. SnowRunner arkadaşlar çektik geçen gün. Hiç izlenmedi. Bu yüzden devam etmedim. Ben bir destek görmedim açıkçası. Güzel bir destek verseniz SnowRunner oynamak istiyordum. Allah uçuyorduk. Az kaldı uçuyorduk aşağı.
Hadi be, çıkarsın. Abiler yol verin bakın. Çıkın önümden. Ölürsünüz. Ölmek istemeyen çıksın önümden. Selam, biz geldik. Dur şu şeye çıkalım, orada duralım. Deliler gibi tırmanıyor ve
Tomorrow is your day.
kardeş selamun aleyküm, biz geldik. Evet arkadaşlar, şöyle aracın en son halini de gösterelim, ondan sonra kapatalım videomuzu. Dacia. Güzel bir sevdiğimiz bir, Türkiye'de çok çok kullanılan bir araçtır kendisi. Burada
How's it going?
Vero plakamızda dört çarpı dörtte güzel bir şey yaptık. Bakın makine, hayırdır kardeşim sen. Küfür ettin kaçtın. E git hadi. Kardeşim git git. Hayla kalkıyor. Lan git diyorum, git. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on.